Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, benim yapmış olduğum oyunları nasıl bilgisayar üzerinden indirebileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle e, tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya iç e, tek el yazıyorum, mikrofonu tutuyorum bir yandan da. itch nokta io yazıyoruz. Şöyle zaten göreceksiniz. Ee, bakalım. itch nokta io arkadaşlar, bakın şöyle bir site var. Şu siteye giriyoruz. Bakın bu sitede e, benim yapmış oyunlarımın ismini e, yazıyoruz şuraya ve indiriyorsunuz. Şu anda sayfayı e, tam ekran hale getirebiliyor muyuz? Tam tam ekran getirelim. E, bakın şu an buradan istediğiniz oyunu bulup indirebilirsiniz. Paralı, ücretsiz, yani ücretli, ücretsiz tüm oyunlar burada var. Ee, size e, şeyden, yani benim oyunlarımı indirebilmemiz indirebilmeniz için, yani mesela e, ne olabilir? Mesela hangi oyunumu göstereyim? Dangerous diye bir oyunum var. Bu oyun Steam'de de bulunuyor ama Steam'de paralı. Şöyle bir oyun. E, demo versiyonu. Bu Steam'e yüklemeden önceki versiyonu var bende. Ay, itch nokta io'da. Ee, sonra şöyle Browse'dan Free Games'e girip e, bakın Free Games, yani tüm ücretsiz oyunlar burada var. Ha, bir sürü ücretsiz oyunlar var. Mesela arkadaşlar Steam'e, yani mesela Mission Kicker benim oyunum var. Mesela Mission Kicker, mesela bu. Bu Steam'e mesela çıkmamıştı. Bakın Steam'e çıkmadan önce ben şey yapmıştım. Steam'e çıkmadan önce herkes neredeyse buraya atıyor. Sonra Steam'e yayınlıyor. Demo versiyonu falan. Hep buraya atıyorlar. Bakın The Baby in Yellow falan. Hepsi burada ücretsiz bir şekilde yayınlıyorlar. Demo versiyonu. Ee, mesela bakın. Tabi sadece burada korku oyunları var. Ee, şöyle hemen Horror üçte mesela first person oyunlardan bakalım. Yani F P S oyunlarından bakalım. Ee, ne diyelim mesela Unity, Unity üzerinden yapılmış oyunlara bakalım. Bunlar hepsi Unity'den yapılmış. Bunları ama ben korku oyunu istemiyorum diyorsanız ee, Buradan hepiniz hep şey yapabilirsiniz. Mesela Cars yazacağım. Araba oyunu mesela. Bakın, Cars ile ilgili araba oyunlar çıktı. Şimdi birazdan bu oyunları nasıl indirebileceğinizi de göstereceğim. Ee, bakın burada milyon tane, milyon tane oyun var. Bir tane seçim mesela içinden Tinai Razer diye bir oyun mesela. Ee, bu arada reklam yapmak istemiyorum. Ee, reklam değil bunlar tamamen. Buradan bakın, e, Windows için var, Mac için var. Download Now'a basıyoruz. Beyler bakın, burada siz oyun aslında paralı değil arkadaşlar. Oyun büyük ihtimalle herkes diyecek ki paralı oyun. Ama oyun paralı değil arkadaşlar. Buradan bağış yapma ekranı burası. Buradan mesela diyelim ki şu, şu kadar bağış yapmak istiyorum kardeş. Bakın, böyle şu kadar bağış yapabilirsiniz. Ama buradan normal bağış yapmadan indirebilmek için no thanks, just take me e, to the downloads diyoruz. E, bu benim oyunlarımda da geçerli. Bakın, burada hem Windows için var hem de Mac için var. Sizinki Mac'se, yani Apple bir şeyse, işletim sistemi sahipse buna basın. Eğer Windows işletim sistemi, yani şöyle bir şeyse, bakın <laughs> ne şey ya, tam ekrandayız, olmuyor. Öyle yani kısacası. Şu ben üsttekine basıyorum. Benim bilgisayarım Windows çünkü. Ee, buradan bakın, böyle bir yer çıktı. Ve bakalım indirmeye başlıyor mu? Ve yukarıdan indirmeye başlıyor arkadaşlar. Niye böyle kaldı? Bir dakika. Ee, şöyle yapalım hemen. Yani siz de oyunlarımı böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, şöyle hemen bunu indirelim. Arkadaşlar bu arada cam açık. Dışarıdaki veletler bağırıyor. Dışarıda bir sürü çocuk var. Hepsi bağırıyor. Şöyle hemen şunu indiriyoruz. Ve bakın, bağlandığında açılacak falan. Benim oyunlarımda da aynı şekilde indirebilirsiniz. Bakın, şöyle hemen açalım zaten dosyayı. Bakalım çalışacak mı? Açtım. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Gelsin. Ha, siz de böyle yararlanabilirsiniz. Bakın, benimki Windows gördüğünüz üzere. Ee, yani eğer bu video işinize yararsa, Allah, niye ben bundan çıktım ki? Bu video işinize yararsa aşağıdan like'ınızı atarsanız çok sevineceğim. Ve siz de oyunları buradan indirebilirsiniz. Reklam yapmak gibi olmasın. Ben sadece kendi oyunlarımı nasıl indireceğinizi gösterdim. Bakın, eğer açıp oynayıp oynayabiliriz. Ee, bir dakika, şurayı da kapatalım o zaman. Ee, yani arkadaşlar bu tarz videoların devamı için aşağıdan bir like, bir abone atarsanız çok sevineceğim. Ve bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bye bye arkadaşlar.